Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Tabii biz bu videoyu çekerken U on dokuz takımımızın e, sahaya çıktığını söyleyebiliriz. Birazdan U on dokuzumuzun maçı var. Öncelikle U on dokuz takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum arkadaşlar. Sonuç ne olursa olsun yeteri kadar bizleri mutlu ettiklerini düşünüyorum. Özellikle kötü giden bir sezonda hepimize bir heyecan oldular. Hepsinden Allah razı olsun. Genç kardeşlerimize inanıyorum. İnşallah güzel sonuç, güzel skor, güzel oyun, her şey çok güzel olur onların adına. Çok ciddi alıyoruz. As başkanımız dahil şu an maça gitti onlarla beraber ve U on dokuz takımımızdan güzel haberleri bekleyeceğiz. Eksiklerimiz var. Ee, Kerem gibi, Abdurrahman gibi eksiklerimiz var. Özellikle bunlar tabii ki de aranacak. Bu yaş grubunda bu kadar sivrilmiş isimler tabii ki de e, fark oluşturuyor ama bizim gençlerimiz kenetlendiler. Çok önemli takımları devre dışı bıraktılar. Bundan sonraki süreçte de inşallah onların ben gene başarılı olacağına inanıyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, transfere değineceğiz. Transfere e, özellikle Ertuğrul Başkan'ın e, alakalı bir detay vereceğim sizlere. Başkanımız transferde Fatih Tekke'nin istediğini alacağım dedi. Diğer teknik direktörler de dediği gibi burada da burada da aynısını söyleyecek. Şimdi şunu bir şuradan bir başlayalım istiyorum. Şimdi e, dünkü maçı özellikle ben çok beğendim. yetmiş beş seksen dakikada hiçbir şekilde bir şey söyleyemem. Sonuçta karşıda bir Göztepe takımı var. Beşiktaş'ta bir bir berabere kaldılar üç gün önce. Ne kadar on maç yendi, on bir maç yenildi, eksiği var desek de Beşiktaş'a tam kadro deplasmanda berabere kaldılar ve kök söktürdüler ve asla oyunu bırakmayan bir takım. Trabzonspor takımımıza karşı da bir şok baskıyla başladılar. Trabzonspor takımımız bu şok baskıda gol yiyebilirdi. Dün ben size söyleyeyim, krizin eşiğinden döndük. Dün çok önemli bir e, maçı hakem kararlarıyla beraber neredeyse verebilirdik. Bakın dün krizin eşiğinden döndük. Trabzonspor takımımız dün krizin eşiğinden döndü. Hatta ve hatta maçtan sonra başkana sorulduğunda ne dedi başkan? Hakemle alakalı gülüyorum dedi. Gülüyorum dedi. Ne diyeyim dedi. Daha ne yapayım dedi. Yani adam adamlar gelmişler bizi patlatmaya gelmişler gibi. Çok kötü bir karar. İki tane penaltı, bir tane kırmızı kart vermedi penaltıda. Normalde arkadaşlar elle oynama varsa, top eller açıksa, topu engelliyorsa ve bu bir faul çalındıysa ya da bu hakem tarafından penaltıya yönlendirildiyse bunun karşılığı kırmızı karttır. Dünyanın her yerinde kırmızı karttır. Vermedi. bir sıfır, bir sıfır olur, olur diye bekledik. O da olmadı. Penaltı da kaçtı. İşler dün terste gitti. Bakın işler dün terste gitti. Enteresan şeylerle karşılaşıyoruz ve nitekim ne oldu arkadaşlar? Trabzonspor takımımız zorlandı, zorlandı, zorlandı. Her zaman diyorum bir gole bakar. O golü attıktan sonra takımımız bir üç dört dakika golün heyecanıyla beraber aman gol yer miyim, kupa maçının da vermiş olduğu stresle Bir tık geri çekildi ama sonra Fatih Tekke başta Savic olmak üzere sahanın ortasının içinde özellikle Savic'in e, takıma yapmış olduğu liderlik, takımı öne çıkartması, takıma verdiği coşku, kaptanlık, o takımın boyunu ayarlaması, baskı anında takımını dinlendirmesi, özellikle Savic'in el ve hareketlerine baktığımda ve aldığım bilgiler doğrultusunda da Savic'in özellikle Uğurcan Çakır kadar neredeyse aktif olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar çok fazla kaptanla oynadım. Çok da üst düzey oyuncularla oynadım futbol hayatımda. Kaptan e, sahada olması gerekiyor. Sakatlık yaşamaması gerekiyor. Kaptana saygı duyulması için sahada arkadaşlarına maçta yardımcı olması gerekiyor. Hiç oynamayan adam, hiç sahaya çıkmayan adam, sahada arkadaşına yardımcı olmayan adam idmana gelmiyor, sakat, tedavi odasından çıkmıyor. Çok saygınlığı olmaz. Savic böyle oynadığı takdirde, Savic böyle oynadığı takdirde her türlü Trabzonspor takımımıza fayda sağlayacak. Üst düzey bir stoper. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. İlk geldiğinde de söyledim. Savic üst düzey bir stoper. Ben anlık. Ben ee, ya bir maç oynadı diye asla adamı övmem. Bu adam iyi bir oyuncu. Ama kroniklik iki maç oynar, beş maç oynamazsa bana böyle bir Savic'in de faydası yok. Onun için sezon sonunda bir stoper aranıyor. Nwakaeme süper. Normal şartlarda Nwakaeme dün sahanın yıldızlarından bir tanesi. Bütün gollerde var. Ama Nwakaeme bu kadar iyi oynarken biz oyuncu almayalım arkadaşlar. Yani biz Nwakaeme ile devam mı edilmesi gerekiyor? Yani direkt bu oyuncu götürür mü diyemiyorsun ki, oynamıyorlar. Bu adamların yerlerine de adam bakman lazım. Ve bu adamlara yakın performans sergileyecek adam bakmak lazım. Nwakaeme yaşlı, ben gideyim oraya bir tane genç alayım. Olmuyor öyle. Gideceksin bu adama yakın bir adam alacaksın. Trabzonspor takımımızın yapması gerekenler bunlar arkadaşlar. Yapması gerekenler bu tarz işlerdir. Dün takımımız dört dörtlük oynadı. Performans anlamında elinden gelenin her şeyi koydular sahaya oyuncularımız. Onları da ayrıyetten tebrik ederim. Ve Trabzonspor takımımız önemli bir galibiyette finale adını yazdırdı. Finalde işte bizim takımımızın kadrosu düşük. Biz yenemeyeceğiz, kazanamayacağız. Arkadaşlar ben bu yaşıma geldim. Hiçbir kupanın e, favorisini görmedim. Hayatımda da görmedim, duymadım. Oynarken de ben üçüncü lige de ikinci lige oynarken de hep aynı konsantrasyon, hep zorlanmışızdır. Her an her şey olabilir. Kupa maçları çok değişik maçlardır arkadaşlar. Kupa işin içinde olunca herkesin bir kafası bir farklı çalışıyor. Bir gözler dönüyor kupayı alabilmek için. Bakalım kupada da inşallah Galatasaray finalimiz var. Orada da e, güzel bir skor, güzel bir oyun. Oyun artık geçtim, kupayı aldık mı sezonu kurtardık anlamına geliyor. Avrupa kupalarına gitmek istiyoruz. Hatta ve hatta transferde çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Ertuğrul Başkan Avrupa'ya giderse klasmanı da yukarıya çekecek. Avrupa'ya gidersek çıtayı da yukarıya çekecek. Onun için Trabzonspor takımımızda da böyle bir durum söz konusu şu anda. Bizim için çok önemli. Bakın arkadaşlar. Ligin en çok doğranan takımısın. Ligin en çok doğranan takımısın ve e, Ve şunu söyleyeceğim. Hakemler on puanda üç tane maç. En az yirmi yirmi beş puan, en az yedi sekiz maç, en az belki de on maça etki edildi. üç maç koy, şu an dördüncü sıradasın. Şu an dördüncü sıradasın, Avrupa'ya gideceksin. Türkiye Kupası'nı alalım, Avrupa'ya gidelim. Yani dördüncü olsaydık biz bu kadar kaosa girmezdik. Şenol Hoca belki gitmezdi. Belki Abdullah Avcı'da ne olurdu bilemezdim ama hakemlerin etkili Abdullah Avcı her türlü gider de Şenol Hoca gitmeyebilirdi. Hakemlerin ciddi anlamda bir etkisi olduğunu görüyorum. Yalnız arkadaşlar herkese şunu söyleyeyim. Sevinenleri gördük kötü günlerde. Hocaya yapılan muameleyi gördük kötü günlerde. Hocaya tavır alanları gördük kötü günlerde. Hocaya bilinçli soruların gelmediğini gördük kötü günlerde. Ama arkadaşlar e, kimseyi sevindirmedi Fatih Hoca. Trabzonspor takımımız birlik ve beraberlik oldu bu o Fatih Hoca'yla. Bir gazetecinin yorumunu hiç unutmuyorum. Senin arkanda ya taraftar yazmış. Senin arkanda ya, hatta o gün çıktım dedim ki evet arkasındayız kardeşim. Sonuna kadar arkasındayız dedik. Gördüğünüz gibi yedi maç beş galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet. Mağlubiyetinde Fenerbahçe'ye karşı hakem devreye girdi de aldın. E şimdi yedi tane maçta bu kadar başarılı bir teknik adamın ortalaması ikinin üzerinde olan bir Fatih Tekke'de sahip çıkacağız tabii ki de. İnandırıyor mu? İnandırıyor. Bir şeyler deniyor mu? Deniyor. Kafamızda bir e, bir yani bir beyin fırtınası yaptığını net bir şekilde görüyorum. Her maçın adamını farklı seçiyor. Bak Göztepe maçında Sikan'ı koydu mesela. Açık ve net söyleyeyim, Sikan'ı koyma ihtimalini ben sıfır görüyordum. Niye? Çünkü arkadaşlar üç maç oynatmamış Sikan'ı, üç maç oynamamış adamı çat koydu Santof, Santofor'un arkasına, gizli santofor gibi. Ve burada şunu hesapladı. Bir, arkaya koşularda etkili olalım. Savunması ağır. Orada ne yapabilirim? Sikan'ı koyabilirim. Draguş olsaydı belki Draguş'u koyardı. Draguş sakatlığından dolayı yoktu ama bu bir stratejidir. Bu bir planlamadır. Kap arkaya koşular at. Ne yaptı? Zubkov orta sahaya çekiyordu merkeze. Bakın çok önemli bir detay veriyorum sizlere. Dün gece bir kez daha maç izledim ben. İçeriye doğru Zubkov kıvırıyor. Sikan e, kendisini unutturup çizgiye doğru para, çizgiye doğru sırtını yaslayıp arkaya koşular atıyor. Zubkov bakmadan öne atıyor arkadaşlar. Bu tamamen çalışılmış bir organizasyondu. Sikan'ın, Zubkov'un, Nwakaeme'nin top alıyoruz. Nwakaeme ve e, Zubkov'a bakıyorum, iki çizgiye basmış vaziyette. Birisi bu çizgide, biri bu çizgide. Dün daha detaylı izledik. Maçın heyecanıyla kaçırdığım için. Oyunu bir açıyoruz arkadaşlar ve ayağına top alan sağ tarafta aldıysa sola ters top atmaya çalışıyor. Solda alan sağ top. Hızlı bir hücum değişikliği. Rakibin dengesini bozalım. Attığımız tarafa doğru da yoğunlaşalım diye bir e, çalışma yapıldığını görüyorum. Ve burada Trabzonspor takımımızın kesinlikle planlı, programlı bir çalışma içerisinde olduğunu net bir şekilde görüyorum. Burada da Fatih Hoca'ya bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok önemli bir e, maçtı. Çok önemli bir maçtı ve nitekim Trabzonspor takımımız Buradan finale adını yazdırdı. Hiç değilse ligimizi de uzatmış olduk. on dört Mayıs mıydı? Tam hatırlayamadım şimdi kupa finalini. Kupa finalinde adımızı yazdırdık. İnşallah kupada da güzel bir sonuç alır. Yolumuza bakarız. Bakın arkadaşlar, biraz da transfere gelelim. Şimdi önümüzdeki sezon hedef belli. Minimum altı sekiz oyuncu arasında değişiklik olacak. Altyapıdan ara, bize, aramıza katılan oyuncu mutlaka olması gerekiyor. Bu saatten sonra bakın bugün alt tarafta da işte U on dokuzumuzun maçı var işte. Saat şu an iki buçuk. Ben bu videoyu yüklediğimde veya yüklemeye girdi beş on dakika anca olur. U on dokuz takımımızın maçı var. U on dokuz takımımız da ya da sıkıcı, e, ucu ucuna yetiştiririm. Bugün inşallah devam eder. Kalırsa bundan sonraki süreçte U on dokuzdan da oyuncular izleyeceğiz. Trabzonspor takımımız gelecek sene planlamasını yavaş yavaş başlaması gerekiyor. Evet, şurada kupa var. Kupa olduğu için bütün oyuncuları tekrardan kullanmak zorunda. Oyuncuları küstürmeden rotasyonlu bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Ama bir tarafta da dördüncü ve beşincilik şansı olduğu için, beşinci ilk beşe girdiğimizde de Avrupa'ya gidebilme ihtimali olduğu için maalesef diyorum belki de hiçbir şekilde rotasyonlar yapmadan bir iki tane maksimum Fatih Tekke önüne bakmak zorunda. İşi riske bırakamayız. Kupa maçı sonuçta Galatasaray rakip. Ne olursa olsun. Favorisi olmasa da bu maç yüzde elli elli bizim gözümüzde. Yani Konya ile işleseydik yüzde yetmiş derdik. Hadi ligi bırakalım o kupayı ne yapıp edip alacağım diyebilirdik ama burada Galatasaray maçı risk edilmeyeceği için ve biz Avrupa'ya gitmemiz çok önemli. Çünkü Avrupa'ya gidersek Trabzonspor takımımız arkadaşlar Avrupa'ya gidersek Trabzonspor takımımız <clears throat> transferde kaliteyi arttıracak. Transferde daha üst klasman oyunculara gidecek ve hem kasaya daha fazla para gelecek. Avrupa'dan gele-, gelecek olan geliri de hesap edeceğiz ve Trabzonspor takımımızda da böyle bir durum olacak. Fatih Hoca'nın özellikle Fatih Hoca'ya özellikle Ertuğrul Başkan'ın e, istediği oyuncuları alacağını söylediğini, burada Avrupa beklendiğini, yöneticilerimizin, e, yönetimimizin, herkesin şu anki mevcut süreçten çok me-, mutlu olduğunu, hatta ve hatta beklentinin de önünde gittiğini söyleyebilirim. Fatih Hoca'ya tebrik ederim. Ee, Allah yolunu açık etsin. Gerçekten önemli işler yapıyor. Orta sahada bu kadar yoklukta gitti Ozan Tufan iki maçtır sekize koyuyor mesela. Ozan Tufan iki maçtır çok iyi bir performans sergiliyor. Attı ve attığı gol muhteşem bir gol oldu. Ozan Tufan sakat sakat tam çıktı. Ne olacağıyla alakalı bir haber gelir diye tahmin ediyorum. Ozan Tufan'da böyle bir durum oldu. Başkanımızdan flash bir açıklama geldi dün. Bu flash açıklama neydi? Ee, oyuncu e, maça ben dedi yabancı hakem istedim ama Türkiye Futbol Federasyonu oralı olmadı dedi. Türkiye Futbol Federasyonu oralı olmadı dedi. Bakın arkadaşlar, dün dediğim gibi krizin eşiğinden döndük. Hakem hataları bariz bir şekilde belli oldu. Hatta ve hatta maçı Eskişehir'e verdiler. Eskişehir'e verdikleri için bir ayrı eleştirdik. Acaba başkan dedi ki Dizayn mı yapıldı? Planlama ne? Biz çıkamayacağız mı acaba? Kafalarda soru işaretleri oldu. Bir res çektik. Çat iptal oldu. Valilikten yazı geldi dendi. Yok o dendi. Yok bir dendi. İptal oldu. Sanki Türkiye Futbol Federasyonu R'ye yapmamış gibi bir görüntü oldu ama burada kupada Trabzonspor takımımızda gerçekten arkadaşlar e, Galatasaray maçına yabancı hakem isteği var. Başkanımızdan bir, hakeme gülüyorum dedi maçta. Çok kötü bir maç yönetti dediğim gibi. İki, yabancı hakem istedik olmadı dedi. Üç, transferle alakalı da resmen başkan söyledi. Alınacak oyuncularla görüşmelere başladık dedi. Başkan meşaleyi yaktı. Transferde resmen başkan açıkladı ve görüşmeler başladı dedi arkadaşlar. Bazı oyuncuları aldık makasımıza zaten. Zaten listemiz belli. Fatih Hoca'nın istediği oyuncu yapısı belli ve göreceğiz. Onuachu mu gelir? Onuachu olmazsa Piatek mi gelir? Başka oyuncular mı gelir bilmiyorum. Cornelius'la alakalı sorular var. Cornelius Trabzonspor takımımıza e, gelir mi haberleri var. Arkadaşlar bununla alakalı herhangi bir gelişme yok. Trabzonspor takımımızın Cornelius ihtimalini yüzde sıfır görüyorum. Bunu ben söyleyeyim. Duyduğum, ettiğim de bir şey yok. Soruşturduğumuzda da şu an için yüzde sıfır gözüyle bakıyorum ben. Yarın bir gün ne olur orasını Allah bilir ama şu an için ben Cornelius'la alakalı bir beklentim yok. Sizin de bir beklentiniz olmasın diyorum. Videoyu tamamlıyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Şöyle bir beğenme rekoru gelirse tadından yenmez. Trabzonspor takımımızı konuştuğumuz de dolu dolu bir videoyla karşınızda olduk. Allah'a emanet olun.